Dünya ekonomisinin iki ana motoru Çin ve Amerika'dan çelişkili sinyallerle güne başlıyoruz. Vaka sayısındaki artış ve ekonominin kapanması endişesiyle Çin ve Hong Kong hisseleri geriliyor. Kritik üç bin dokuz yüz desteğinin üzerinde kapatan S and P beş yüz haftaya yüzde bire yakın tepki alışıyla başlıyor. Türkiye hisseleri dünyanın gerisinde kalmaya devam ediyor. M S C I Türkiye tepe noktasına göre yüzde on altı değer kaybederek sene başından beri kazancının dörtte üçünü geri verdi. Gönüllü çağrı süreci biten Garanti hisselerindeki yükseliş haftanın pozitif sürpriziydi. Yükselişi temel nedenlerden çok halka açık kısmın azalması sonrası delist edileceği spekülasyonuyla açıklayabiliyoruz. Halka açık kısmın gerilemesini, likiditeyi ve endeks ağırlığını azaltan negatif bir gelişme olarak görüyoruz. Merkez Bankası verileri uluslararası yatırımcının Nisan ortasından bugüne bir nokta iki milyar dolarlık hisse senedi sattığını gösteriyor. Yerel tahvillerden aynı dönemde çıkış sıfır nokta dört milyar dolar. Satış dalgası on üç Mayıs haftasında hisseden sıfır nokta sekiz milyar dolar, tahvilden sıfır nokta dört milyar dolarla sertleşiyor. Amerika ve Avrupa vadelileri ve küresel olarak zayıflayan dolar, Borsa İstanbul'un tepki alışıyla açılacağını işaret ediyor. Ancak Amerika piyasalarının oynaklığı ve Türk lirasında devam eden kayıplar, olası tepki alışına şüpheyle bakmamıza neden oluyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri iki bin üç yüz elli ve iki bin dört yüz on. Cuma günü negatif ayrışan beyaz eşya, cam, elektronik, demir çelik, otomotiv, petrokimya ve rafineri hisselerinin bugünkü tepkisi yakından izlenmeli. Satışın devam etmesi, yavaşlama endişesinin arttığını gösteren ayı bir sinyal olur. Hindistan'ın çelik ihracatına vergi getirmesi, Avrupa pazarında Türkiye şirketlerinin konumunu güçlendiren pozitif bir gelişme. Erdemir ve Kardemir sınırlı pozitif tepki gösterebilir. Hastane satış ve devralma haberleri sonrası Medical Park sınırlı pozitif tepki verebilir. Bugün hareketlenmesi muhtemel hisseler Aksa Enerji, Çan Termik, Enerjisa, Selçuk Ecza, Sabancı Holding ve Türk Hava Yolları. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.